Ne yaptın sen? Shlok, sana bir soru sordum.
Siz artık karı kocasınız. Şimdi gidin, dua edin. Tanrı'dan size yol göstermesini isteyin. Ailenizin ve büyüklerinizin hayır duasını alın. Yolunuz açık olsun.
Bir ilişkinin temelinde güvensizlik varsa o ilişki sürmez. Ben de bugün bütün şüphelerini gidermek istedim. Gerçeği duymaya hazır olduğunu umarım.
Çünkü şimdi bugüne kadar bana sorduğun bütün soruları cevaplayacağım Astha. Geçmişimde yaşananları, Agnihotri Hanım'la olan ilişkimin niçin bu kadar kötü olduğunu, Agnihotri Hanım'ın senden niçin hoşlanmadığını ve seni istemediğini. Her şeyi ama her şeyi sana bir bir anlatacağım. Sana her defasında söylediğim gibi benim için senden önemli hiçbir şey yok. Kimin bize ne gözle baktığı, kimin hakkımızda ne düşündüğü, ailem dahil hiç kimse umurumda değil. Ve sen de beni gerçekten seviyorsan o zaman anlatacağım şeylere inanacak ve bana güveneceksin. Çünkü sen benim için dünyalar demeksin. Bunu biliyorsun. Ve beni tanıdın. Asla yalan söylemeyeceğimi de biliyorsun. Swati'nin kim olduğunu bilmek istiyordun değil mi? Dinle o zaman.
Anlatmana gerek yok Shlok. Evet, bir an için senden şüphe ettim. Ama sana bütün kalbimle güveniyorum. Ve biliyorum ki sen bu güvenimi sarsmayacaksın. Bütün soruların cevaplarını bilmek zorunda değilim. Senden sadece sevgini istiyorum. Mutluluğum seninle başlar, seninle biter. Tek gerçek bu.
Düğünü iptal edemezsiniz. Burada benim oğlumun mutluluğu söz konusu.
Karınız bu düğünün olmasını istemiyor Niranjan Bey. Bizi dünürleri olarak ahbaplarına tanıştırmaktan utanıyor. Orta sınıfa mensup insanlar olmamız sizin için sorun olacaksa bu evliliğin kime ne faydası var? Astha daha evlenmeden bize böyle davranabiliyorsa, evlendikten sonra kim bilir nasıl davranacak?
Kalindi Hanım'ın söyledikleri doğru mu Anjali? Böyle rezalet çıkarmaktan ne zaman vazgeçeceksin acaba? Söyle bana. Bunun için yaptın.
Kusura bakmayın Niranjan Bey. Ama sorularınızın cevaplarını yabancıların önünde vermeyi beklemeyin benden.
Onlar yabancı değil. Bizim müstakbel dünürlerimiz. Ve burada benim oğlumun saadeti ve istekleri söz konusu. Şimdi bana gerçeği söyle.
Astha'nın bu ailenin gelini olmayı hak etmediğini düşünüyorum. O ne sabırlı biri ne de öğrenmeye çalışmak gibi bir çabası var. Bunu çok denedim. Kültürümüze uyum sağlayabilmesi için elimden geleni yaptım. Ama nafile, kayınvalidemin bana aktardığı değerler bu aile için önemli. Bu değerleri korumak, gelecek nesillere aktarmak, Astha'nın yapacağı iş değil.
Ondan ne çok şey bekliyormuşsunuz meğer. Ama maşallah şimdiden hiçbir şey yapamayacağına karar vermişsiniz. Durum buysa ne diye evimize gelip onu istediniz? Bizim asla böyle bir talebimiz olmadı.
Nedenini ben söyleyeyim. Oğlumun mutluluğu benim için her şeyden önemlidir. Ve ben onun mutluluğu için her şeyi göz ardı edebilirim. Her şeyi unutabilir, her şeyi affedebilirim. O kadar ki kızınızın toyluğunu, hatalarını, hatta yalanlarını. O araziyi bile unutabilirim.
Sözü yine o araziye getirdiniz. Bu evliliğin ardındaki sebep o arazi mi söyleyin. Açık konuşun. Çünkü gerçek buysa biz o zaman bu işte yokuz. Kalindi Hanım kesinlikle çok haklı. Bizim akraba olmamız söz konusu değil.
Sen artık benim karımsın sevgilim. Yine benden kaçacak mısın?
Fakire bir sadaka efendim.
Bir ömür mutlu olun.
<laughs> Bırak beni.
Astha, iyi misin? Başını mı çarptın? Canın acıdı mı?
İyiyim ben.
Emin misin? Gidelim mi?
Olur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.